altı nokta iki kilowatt Lexron akıllı invertör M P P T. Şu anda E S C ile çıkış yapıyoruz. A C input sıfır, şebekemiz yok yani. P V input iki yüz voltaj, yedi amper, bir buçuk kilowatt basıyor, bir altı yüz. iki yüz otuz volt enerji veriyor. kırk dokuz akü voltajımız, batarya kırk dokuz nokta iki hertz, elli hertz. Şu an iki kilowatt su pompası çalışıyor. Bu şekilde. Aşağı yukarı tuşlarıyla verileri izliyoruz. E S C ile çıkıyoruz. Enter programlama. Bu şekilde yanda fanları var. Burası kapama açma tuşu. Panel artı girişi, eksi girişi. Akü artı girişi, eksi girişi. Bu şekilde. Burada elektrik çıkışımız var. Bu şekilde. Elektrik çıkışımız ve jeneratör girişimiz var bu şekilde. Burada yapmamız gereken üretimi, tüketimi izlemek. Şu an P V input iki yüz otuz. iki bin sekiz yüz seksen sekiz watt şu an üretim var. P V input. Batarya yedi yüz seksen. elli altı bataryamız şu anda yüksek. yüzde otuz üç, iki kilowatt çekiyor şu anda su pompası. Bu şekilde izleyebiliriz. iki bin sekiz yüz watt üretim var şu anda. iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz watt. Hayırlı uğurlu olsun.